Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Real Drive sekiz oynayacağız. Ee, arkadaşlar bu oyun gördüğünüz üzere abo-, araba oyunu. Bugünkü içeriğimiz bu olacak. İsterseniz hemen şöyle bir arabalarımıza bakalım. Böyle ilk başta normal. Şu tarzda bir araba. Sonra şurada Supra türü bir araba geliyor. Toyota Supra. Keşke olsa. Ama gerçekten şurada var. Böyle Supra. Şurada şöyle bir B M W türü bir arabamız var. Tırımız var. Oo, Bugatti. Yemin ederim Bugatti ilk defa görüyorum. Böyle tırlarımız var. Bunların hepsini bu videoda test edeceğiz. Bir de başka Real Drive altı falan var. Onları da belki bu videoda Real Drive serisi diye test edeceğim. Bir de bir oyun daha var. O da sona bırakacağım. Hemen şöyle isterseniz bu arabayla başlayalım. Son hız yapacağım. Hepsini parçalayacağım. Aa, şehir. Evet, sıçtık arabanın ağzına ilkten. Aha, çalışıyor. Oha, çalışıyor. Oo. Oo, vallahi bu. Şimdi hemen bu arabayı burada bırakıp yeni arabamıza geçelim. Zaten bunu bırakacağım. Bu çünkü o arabanın yani farklı renk. Oyun kastı ya. Aynen, oyun kastı. Yine sil yani. Yok, bu değil, bu değil. Çık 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 çık. Yani Real Drive sekiz. Hitit Games'in bir oyunu arkadaşlar. O Hitit Games'in sayfası TikTok'ta bulunuyor. Gidip oradan şey yapabilirsiniz. Ee, abone ol, yani takip edebilirsiniz. Bir dakika. Tamam. Şu arabaya geçeceğim. Aynen. Tamam. Şimdi başlayalım. Bu araba çok iyi bir kontrolü var. Evet, gerçekten çok iyi. Bakın. Yani dön deyince dönüyor. Çarp deyince çarpmıyor ama. Bakın. Çarp dedim ve <laughs> çarpmadı. Hayır, çarp demedim ve çarptı. Benim şu anda aklımda olan tek şey şu. O hani sümüklü böcek gibi olan, içinde dönen şey olan şeyden var mı? Anladın siz onu. Evet, bu arabayı da ağzına ettik.
Aman yarabbim. Sen, sen de atlayacağım. Evet, şimdi gelelim benim en sevdiğim arabaya. Ama işte gitmiyor. Oh my god ya. Ciddi misin? Abi oyun niye bu kadar kasıyor? Ya yine çıkıp girmek zorunda kalacağız ya. Ulan ben bu arabayı istemiyorum. Başlatma taksine de sana da. Ya. Neyse arkadaşlar, bir ikisi aynı zaten. Yani bir miktar ama o arabayı istiyordum ben. Bu taksi. Yani öyle klasik taksi. Yani şuna da bir nitroya basalım. Nitro yok. Adı üstünde taksiye nitro mu olur? <laughs> Bu arada arkadaşlar yirmi abone olmamıza bir abone kaldı. Lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, yok bunda mesela. Mesela öbüründe olabilirdi. Çünkü o yarış türü araba. Mesela o Supra'da olabilir bak. Tamam, bu arabamız da böyleydi. Ön öbürüne geçelim. Bu arabamız B M W türü yine. B M W Toros çiftleşmesinden ortaya çıkan bir araba. Evet, şimdi Toroslara çıkacağız. Toros'a bindik. <laughs> İşte araba kontrol edilmiyor. Tut. Acaba bunu gerçekten nitron bu kadar mıydı? Oha, adama bak. Adamın ön teker çıktı. Aa, gidiyor ama. Şu anda diyor ki yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Tam olarak öyle bir şey diyor. Neyse biz yeni arabamıza geçelim. O be şeyi, Bugatti'yi gerçekten çok merak ediyorum. Amanın. Hadi bakalım nereye gideceksin acaba? Abicim ya bu oyun niye bu kadar? Ya çok kasıyorsun. Kasma. Bu oyunu yüklemenizi tavsiye etmem. Yani gerçekten çok şey bir oyun. Yani çok kasıyor.
Hemen, hemen, ne, hani yeni araba, yeni araba, yeni araba, yeni araba. Evet. Heh. Hemen o biraz önce test edelim, test edemediğimiz arabayı test edelim. Evet, hemen şöyle bir kazamızı yapmazsak olmazdı. Evet, direksiyon takıldı. Evet, bu benim en, en kötü fikrim olacak. Oha ama yani. Ya sileceğim şimdi oyunu. Arkadaşlar lütfen bu oyundan istemeyin bana. Yani o benim sizin istemediğiniz bir oyunda olur, çok isteyeceğiniz bir oyunda olur. Ondan dolayı isteyeceksiniz de kesinlikle istemeyin. Gerçekten çekmek istemiyorum. Ama yine yorumlar özellikle çek abi çek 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 diye basarsanız yapacağım ki oyun tek de kastı. Yani de güle güle Real Drive sekiz. Ha, Real Drive altı aynen. Real Drive altıya geçelim. Bu çok kasacağını sanmıyorum. Çünkü öyle kasacak şeye benziyor. Abi Hello Kitty yapmışsın da düzgün yap ya. Valla. E, yok yani. Abi hesap makinesiyle mi yaptın oyunu? Heh. Bir dakika, ciddi olamazsın sen. Ciddi olamazsın sen. Ulan pembe. Oha. Gerçekten pembe mi? Bir dakika bir durur musun? Dur bir. Abi ben bunu arkaya çeviremiyor muyum? Heh, tamam. Biz ters gidiyormuşuz ondan. Hemen bununla şöyle bir gide ezilelim mi? Böyle kutur kutur. Bunda B M W var mı? Yok galiba. Yavaşça ezilelim ilk. Hızlandırma değildir iş. Yok, tamam. Hemen şöyle duralım. Bakın şimdi arkadaşlar, arkanıza yaslayın ve arabanın ezilmesini izleyin. Son aa, hop hafif fren. Ama bu sefer diyor ki pres çok. Neyse bu araba ezile dursun. Heh.
Yeni araba, yeni araba, yeni araba, yeni araba, yeni araba. Oh my god. Seni çok merak ediyorum. Nitron yok. Nitron yok mu? Var mı? Bir şey söyle bana. Al çarp, tamam. Bakın bunda kasma yok bu arada, fark ettiyseniz. Abi öbürünü gerçekten düzeltsin yapımcı ya. Of. Abicim gireceğim mi bugün? Yeni araba. Ya abi super. Bir insanın bir oyunda en sevdiği arabanın olmaması o kadar kötü bir şey ki. Ya şunu koyacağına Supra koyaydın abi. Hay ben senin de şimdi dedim. İç kamerada mı yok? Bu oyunda beğen... Ama siz beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Bu araba güzel bak, sevdim bunu. Ye bu. Seni parçalamayacağım ben. Sevdim seni. Seviyorum seni. Hah tamam, arabayı düzelttik şimdi. İleri gel. İleri basıyoruz fakat niye böyle gidiyorsun? Heh tamam, düzelttik arabayı. Bir dakika, neden ya, neden abicim, neden ya? Bir dakika, sende var mı? Sende var mı? Sende var mı o dönen kıvrıklı mıvrıklı şey? Var mı? Var mı lan? Var. Abi gri. Oh, normal bir araç.
Arkadaşlar şimdi ilk Uf. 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 Ha şu numara hani yıldız ver deme şey olsaydı var ya hepsini sıfır sıfır sıfır. Böyle basardım. İlk ol-, ilk seviyordum bu tip oyunları, yani bu oyunu. Sonradan şimdi şunun haline bakar mısın? Güncellemeler geldikçe gitmiş. Şunu fark ettiniz mi? otuz lira altmış. Bu çık senden de. Bu böyleydi arkadaşlar, yani yükleyecekseniz yükleyebilirsiniz. Ben bunu yüklediğim anda kalıracağım. Çünkü cidden hiç beğenmedim oyunu. Vallahi hiç beğenmedim. Şimdi Cars Club'a gireceğiz. Cars Club. Ha bak bu da error veriyor. İngilizcesi olan varsa şunu buna, şunu bana alttan yani Instagram adresimden atar. Bu arada Instagram'ım Alper Uysal arkadaşlar. Bir de böyle garip bir fotoğrafım var. Babamla falan çekmiştim. Cars Club'ı da sileceğiz. Tamam şimdi sürpriz, Real sürpriz olana geçiyoruz. Real Drive dokuz. Evet, hokus pokus. <laughs> And Go Cars. Ve arkadaşlar böyle bir oyun. Yani oyundan ne beklersiniz var. Böyle arkadaşlar yani arkada Supra, şu Supra galiba, bunu bilmiyorum. Ama Supra da öyle olmuyor benim bildiğim kadarıyla. Böyle mükemmel, tüm arabaların mükemmel oluyor. Bu arada Supra demişken bir Supra araştırması mı yapsak? Supra. <laughs> Evet, arabanın sıçtık ağzına. Nitro. Hemen öbür arabamıza gidelim. Arkadaşlar bu da böyleydi. Bunu fazla göstermedim çünkü bunu da çok beğenmedim aslında. Çık be abi, çık bir. Real Drive serisini inceledim gördüğünüz üzere gözünüzün önünde. Niye buraya girdiysem artık yüklemeyi kaldır. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.